Dün ayağım yara oldu, o yüzden çıkamadım. Spor ayakkabı giyip çıkabilirdim ama hava çok sıcak oluyor arkadaşlar. O yüzden belki akşam çıkarım ya. Hiç videolarımı izlememişsiniz arkadaşlar. Ben geldim. Ben geldim. Beno, Beno, Beno. Beno, Beno. Dönüyorum arkadaşlar ben size. Döneceğim. Hoş geldiniz. Yayın. Aa, TikTok'ta da açacağım şimdi az sonra. İyiyim arkadaşlar. Bir dakika durun. Anket tekrar yapayım. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Ay, çok komik ya. Gerçekten insanlar gerçekten çok komik ya. Komik olduğunu düşünen bazı insanların. Arkadaşlar ya, gelin bir konuşalım biraz. Sizi görmek de güzel. Hoş geldiniz. Dün konuştum bayağı. Zaten biliyorsunuz. Hoş geldiniz. <sighs> Uğraşıyoruz arkadaşlar işte. Uğraşıyoruz. Uğraşıyoruz. Hmm. Hmm, anlatacaktım ya. Unuttum şu anda. Anlatacağım şeyi unuttum size. Ne anlatacaktım?
Unuttum arkadaşlar. Tüh. Vallahi unuttum gitti. Ne yapacağız? Derdim yok, yayın açtım bana destek olmanız için. Destek yayını. Destek yayını. Destek yayını. WhatsApp var ama sana yok. WhatsApp. Size yok. WhatsApp numaramı da istemezsin yani. WhatsApp'ımı. Çok özel oluyor ya hani WhatsApp. O yüzden. Teşekkür ederim. Siz de çok tatlısınız. Bugün gezmeye gidecektim arkadaşlar. Ayağım dün sandalet giydim. Ayağım yara oldu. Hava da çok nemli, sıcak Kore'de. Ee, burada sıcak ve nemli olduğu için hava. Hmm. İşte spor ayakkabımı giyemiyorum. Aslında giyebilirim ama çok terliyorum filan o yüzden. Ee, o sebeple öyle yani. Bugün gidemedim. Ayağım e, yarası iyileşsin diye şey yaptım. İyileşince de e, gitmeyi düşünüyorum işte gezmeye. İşte bir yere gideceğim. Çok güzel. E, arkadaşlar son videolarım bu arada çok güzel oldu. İzlememişsiniz. İzleyin, yeni videoyu açayım. Yeni video da çok güzel. Kore vlogu. Ama hiç izlemiyorsunuz. Neden bilmiyorum. Kore'ye gelmemi istemiyor muydunuz? Yani. İste, istemiyor gibi bir haliniz var izlemediğiniz için. Bana öyle geliyor. Hoş geldiniz. Bugün uykumu almışım gibi ya. Biraz uyudum yine ya. Aynen Kore'den yayın yapıyorum. Biraz az da olsa buraya gezmeye geldim bu arada. Dil okulları falan var burada. Dil okuluna gelmedim ama gezmeye geldim. Zaten kış tatilinde gelmiştim. Bir hafta, sadece bir hafta kaldım. Çok beğendim. Tekrar geldim o yüzden. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ama son videolarımı izleyen var mı aranızda? Son videolarımı izlediniz mi? Ee, teşekkür ederim. Son videolarımı izlemediyseniz son videolarımı izler misiniz arkadaşlar? Son iki videomu yeni açtım ama izlememişsiniz. Bu arada bu aralar çok dişimi sıkıyorum ben. Diş sıkma sorunu oluyor bende. Bu Kore'ye geldiğimden beri dişimi sıkıyorum. Böyle bir şey oldu bende. Neden bilmiyorum. İstemsizce diş sıkıyorum böyle.
Böyle diş sıkıyorum arkadaşlar. O vücudumun istemsizce bir hareketi büyük ihtimalle. Böyle bir diş sıkma hareketi başladı burada bende. Buraya veya insanlarına karşı değil, sadece diş sıkma hareketi var yani, hani şeyi. Diş sıkma durumu oldu. Ee, o yüzden arkadaşlar ilaç kullanıyorum. Diş, diş sıkma şeyi de oluyor. Vücudumda titreme falan da oluyor zaten. Ee, bu kilo verme ilaçları falan zararlı ama ben de arkadaşlar diğer türlü hiç iştahımı kapatamıyorum, kesemiyorum. Az da olsa bari diyorum bu ilaçlarla hani kilo vereyim, ağızda kuruluk yapıyor, baş dönmesi falan yapıyor. Çok fazla yan etkisi var. Tavsiye etmiyorum zaten. Ben kendim kullanıyorum. Siz sağlığınızdan olmayın yani. Ben biraz güçlüyüm <laughs> yani diyorum. Bak bilmiyorum. Yani. İşte e, yayın açma amacım arkadaşlar, yeni videolar çekiyorum, vloglar çekiyorum biliyorsunuz. E, vloglarımı izlemenizi istiyorum yani. Son videolarımı izleyin, kanalıma da abone olun diye yayın açtım size. E, yayını izlemek istemeyen çıkabilir arkadaşlar. Hoş geldiniz. Tabi bakabilirsin böyle bu, bu renk. Kötü yorum yapma sakın. Bu da bu renk böyle. Bu e, kapalı yeşil arkadaşlar. Bu da böyle. Bu yeşil renginden. Gerçekten. Teşekkür ederim. <laughs> Ağlayan balık teşekkür ederim. Beraber ağlayalım gel. Gel bu adaletsizliklere beraber ağlayalım. Ama oynamıyorum. Saçım çıkıyor ya. Bone takmadığım için. O yüzden. Teşekkür ederim ama ben kendim kilo vermek istiyorum. Yani birilerinden dolayı değil. Bir, mesela bir insan, bir erkekten dolayı değil ya da işte bir kişiden dolayı değil. Ben kendim kilo vermek istediğim için veriyorum. Yani kilo hiçbir zaman iyi bir şey değil bence sağlık açısından. Ben o yüzden kilo veriyorum. Yani sakın şey düşünmeyin. Ee, neden zayıflıyor? Birisi için zayıflıyor. Hayır, birisi için zayıflamıyorum arkadaşlar. Tam tersi kendim sağlığım için. Çünkü ben kilo aldığımda benim e, hastalıklarım falan daha çok artıyor. Kilo her zaman hastalık yapıyor. Gergin falan değilim ya. Sadece biraz sinirlerim bozuldu. Bazı insanlar çok böyle can sıkıcı olabiliyor, sinir bozucu olabiliyor o yüzden. Ama onun haricinde gayet iyiyim. Bu aralar diyorum diş sıkma e, durumum oluyor. Tabii böyle şeyleri çok bahsetmedim size. Daha yeni bahsediyorum yani. E, öyle. Efendim ablacığım. <laughs> Söyle. Söyle.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Niye yayına kimse katılmıyor? Ben yayın açtım. <laughs> Ama kimse yok. TikTok'ta da açacağım şimdi az sonra. Sevgili olmak isteyen var mı? Yazsın yazmış arkadaş. İsteyen varsa yazsın bak. Mesaj atmış çete. Chat'te sevgili isteyen varsa yazsın. Hoş geldiniz. Hayatın tadını çıkaramıyorsan tadını kaçıran hayatına çıkar. Tam da öyle yapıyorum hep. Her zaman öyle yapmışımdır. Hiç şaşmaz yani. Hmm. İyiyim arkadaşlar ya. Ben stresli bir dönemdeyim. Dün zaten bahsettim ya. Stres olduğum için o yüzden öyle. Hayır, benimle değil, chatten birisiyle. Arkadaşlar ben geleceğim iki dakika, tamam.